Merhaba, Ankara Yelken Kulübü'nün Mogan tesislerinde Ercan Kaptanım'la birlikteyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Yelkene nasıl başladınız? Yelkenle olan hikayeniz, ilişkiniz nedir?
Ee, valla ben biraz şanssızlardanım çünkü yelkenle geç tanıştım maalesef. iki bin sekiz yılı mıydı neydi, bir şekilde yolum Ankara Yelken Kulübü ile kesişti. Ee, çok sevdim birdenbire. Ee, üye oldum. Yönetim kuruluna girdim. Ee, sonra çocuk çocuklar, e, o sırada çok az sayıda çocuğumuz vardı, sporcumuz. E, imkanlarımız çok daha azdı. E, Ankara'da hakem yoktu. Yarışlar yapamıyorduk. E, ve tuttum bir tarafından çocukları yarışlara götürdüm. Hakem oldum. Yarışları düzenledim. Federasyonla uğraştım. Yarışların tescil edilmesi için epey bir mücadele verdim. E, sonra yönetim kurullarında baktım her seferinde e, biz çok başarılıyız, çok başarılıyız deniyor. E, bakıyorum e, yani başarılıyız ama sürdürülebilir değil. Sonra düşünmeye başladım. Dedim ki e, acaba yelken kulübü nasıl başarılı olur, nasıl ölçülür? E, ben dedim bunu anlamak için biraz okuyayım. Gittim açık öğretim okudum. İki yıl e, spor yönetimi. Orada aldığım, okuduğum derslerden sonra dedim ki ben yanlış meslek seçmişim. Normalde elektronik mühendisiyim. Yıllarca e, Ar GE'de çalıştım. Bir sürü alet tasarladım. E, ama bu bana çok daha fazla çekici geldi. O bittikten sonra e, bir kademe sonrası ne olur diye düşündüm. E, dedim ki bir yelken kulübünün performansı nasıl ölçülür? Ve e, bir yelken kulübünün kapasitesi nasıl tanımlanır? E, bunun en iyi yolu dedim akademik olarak çalışmak ve doktoraya başladım. E, şimdi onu bitirmeye çalışıyorum. Tabii çok şey e, öğrendim. E, uygulamaya çalıştık. Uygularken Avrupa Birliği projelerine bulaştık. Çünkü sürdürülebilirlik ve kurumsal gelişimi sağlamanın yolu uzun vadeli planlar yapabilmek ve uzun vadeli taahhütlere girmekti. O yüzden dört tane proje yaptık. Bunlardan bir tanesi kapasite geliştirme projesiydi. Bu projede Ankara Yelken Kulübü'nü yeniden tanımlamaya çalıştık, yeniden organize etmeye çalıştık. Üye tabanlı bir kulüp kurmaya çalıştık. E, Bu projeler e, dört projeden üçü bitti. E, Dördüncüsü de bitmek üzere. E, Kulüp daha iyiye gitsin diye uğraşıyoruz.
Bu spora başlamak isteyen gençlerimize, çocuklarımıza ne söylemek istersiniz?
Bir şey. Ee, bir defa çok iyi bir spor. Ee, çünkü e, her kademede, e, her tempoda yapmak mümkün bu sporu. Ee, özellikle çocuklar dediğimiz zaman e, çocuklar için e, çok e, özel özellikleri olan bir spor. Çünkü bir çocuk e, işte altı yedi yaşında, yedi yaşında Optimist teknesine bindiği zaman e, o tekneyi kendisi kuruyor e, ve deniz e, suya çıktığı anda da kendi yaptığı işin sonuçlarıyla birebir karşı karşıya geliyor. E, eğer bir şeyi eksik yaptıysa, yanlış yaptıysa hemen anında e, ilk rüzgarda, ilk manevrasında karşısına çıkıyor. E, planlı olmayı öğreniyor böylece. İşini düzgün yapmayı öğreniyor. E, yarışlar başlı başına bir şey. Çünkü bir kaos ortamından çıkması gerekiyor bir yarış ortamında, e, yarışın startında. E, genellikle yarışlarda hakemler çok müdahale etmezler. E, kendi hakkını kendisi aramak durumunda kalıyor. E, yani hayatın bir parçası. E, çocuklar açısından baktığımızda. Büyükler açısından baktığımızda e, faydaları e, en az bu kadar var. E, çünkü suyun üstündesiniz. Sizden daha güçlü bir e, doğa olayıyla uyumlu olarak e, bir yerden bir yere gitmeniz gerekiyor. E, bir teknenin orsaya girip de tekne hafif yattığında e, hissettiğiniz şeyi başka hiçbir sporda hissetme şansınız yok. İçiniz bomboş olur. Kendinizi olağanüstü özgür hissedersiniz. E, artık her şey durmuştur sizin için.
Bundan sonrası için planlarınız, hedefleriniz nelerdir?
Valla dediğim gibi ben biraz geç başladım. O yüzden e, daha uzun süre yapmayı hedefliyorum. Öyle diyeyim. E, bundan sonraki ana hedefim e, dümenini tuttuğum bir tekneyle Atlantik'i geçmek. Umarım başarabilirim. <laughs> Teşekkür.
Çok teşekkürler.